60207 kodlu Gökyüzü Polisi İnsansız Hava Aracı Takibi Seti. Setimizin içinde 2 adet pilot ve
Hırsız.
hırsız olarak 2 tane figür, bir tane drone, bir tane altın rengi heykel, bir tane ağ atıcılı ağ atma mekanizması ve polis helikopterimiz var.
Katamıyor.
Setin hikayesinde altın heykeli çalan bir suçlumuz var. Polisimiz de onu takip ediyor. Daha doğrusu onun kontrol ettiği insansız hava aracını takip ediyor ve onu ağ fırlatıcısını kullanarak yakalama temasına sahip. Burada da hırsızı yakalarken gösterilmiş bir görseli var. İki tane kitapçık çıkıyor setimizin içinden. Birisi helikopterin yapım aşamalarını içeriyor. Diğeri heykelin ve
Drone'un
insansız hava aracının yapım aşamalarını içeriyor. Biz şimdi insansız hava aracıyla başlayacağız. Heykel ve insansız hava aracının yapımıyla başlayacağız.
heykel parçaları.
Şuradakiler onun parçaları. Suçlu karakteri yapmış. Ha, ayırdın mı tekrar sen onu?
Hı.
Önce suçlu karakteri yapalım.
Suçlu karakterin kafası. Bu şeyi ne? Telsiz gibi şeyi.
Hı. Telsizi.
Kiminle konuşuyor?
Onu bilmiyorum.
Polisle mi acaba? Ha. Tamam, yaptım. Evet. Tamam.
Ver bakalım. Suçlu kişinin figürü bu şekilde. Dur bakalım netlesin. Hadi. Netlemedi bir türlü. Tamam, biz şöyle gösterelim. Ve devam edelim. <clears throat>
Şimdi
Heykelin, altın heykelin kaidesini yapıyorsun şu anda.
Bizim ilk aldığımız itfaiye seti kitapçı kaldı mı onun?
Ya onun kutusu da gitti kitapçığı da.
Kitapçı. Tamam, internetten buluruz. Onu da yapalım.
Bunu böyle taktık. Şimdi yok. Bulmamış mısın baba?
Neyden bahsediyoruz? Aa, o iki parçayı evet bulmamışım ama hemen buluruz. Sen bu esnada figürü birleştire dur.
Evet, tamam.
Ne lazım? Düz parça.
Şunu şöyle.
Bir.
Böyle mi? Yok, yanlış taktım.
Şu düz olanı.
Sanırım bu itfaiyeci heykeli.
Öyle ona benziyor. Bu da biraz rengi farklı biraz ama olsun.
Sonra değiştiririz artık. Böyle
Ver bakalım heykelimizi gösterelim. Heykelimiz bu şekilde. Kaidesinin üzerinde ayakta duran bir heykel. Devam edelim.
drone'umuzu yapalım. Şimdi bu. Bir tane bu parça. Tamam. Bunu böyle takalım.
Ne oldu oğlum?
Bulmamışsın.
Var var orada bak, pilotun üzerinde.
Böyle. Çubuklar. Çubukları şöyle. Şöyle.
Tamam. Bir, iki. Böyle. Böyle.
Çok uzak kaldın oğlum. Öne doğru gelsene.
Bunlar böyle. Tamam, ızgara aldım. Tamam.
Hepsi vardı. Aha.
Tamam. Tamam. Baba bu güler yüz değil mi ya?
Bir açıdan benziyor.
Kaplumbağaya benzedi bak.
Hı hı.
Bence. Şöyle yapsak. Böyle. Böyle pençeler de oluyor ya. Böyle.
Şimdi kılavuzdaki gibi yapalım. Sonra şeklini değiştiririz.
Tamam. Şimdi Baba onu sökme. Şunu da kullanacağım.
Hı hı.
Sökersen de şurada kalsın.
Tamam.
Şunu sökebilirsin.
Tamam. Devam et.
Şimdi bunlardan sanırım. Evet. 1, 2. Tamam. Böyle. Şöyle. Tamam. Drone'umuz da bitti sayılır. Tamam.
Bitirdik mi?
Evet.
Güzel. Drone'umuzu ver bakalım.
<clears throat> Lego çıkarıcım nereye gitti? Heh. Drone'umuz bu şekilde. 4 pervaneli. Netleyecek mi? Netledi. Altında 4 tane kanca, pençe, kanca neyse. Bu şekilde. Tamam. Şimdi helikopterin yapımına geçiyoruz.
Kesin.
Ne? Ha, bunun işi bitti.